Sevgili dinleyiciler, bugün 7 Şubat. Bugün Türk müzik tarihine altın harflerle adını yazdıran ve hayat dolu kişiliğiyle ilham veren, şarkılarıyla nesiller boyunca duygularımıza tercüman olan Aysel Gürel'in doğum günü. Kimdir diyeceksiniz Aysel Gürel için? Dinlediğimiz o çoğu 80'ler 90'lar hitleri var ya, o aşırı popüler 80'ler 90'lar şarkıları var ya, işte çoğunun söz yazarlığında Aysel Gürel var aslında. Kimi insanlar yaşarken iz bırakır, kimi gittiğinde bile hayatın bir köşesinde bizimle kalır. İşte Aysel Gürel de tam da böyle biri. Yazdığı şarkılarla bizim hayatımızın bir köşesinde bizimle kalacak bir isim. Sadece hatta bir söz yazarı da değil, bir hikaye anlatıcısı, müthiş bir şair. Firuze dedi, hepimizi derin bir hüzne sürükledi. Değer mi dedi, aşkın bedelini sorgulattı. Ünzile dedi, toplumun görmezden geldiği hayatlara ışık tuttu. Ve daha nice şarkısı, ben burada saysam gerçekten bütün bir saat boyunca konuşuruz Aysel Gürel'in şarkılarını. Hepimizin diline dolanan, bizi gülümseten, içimizi sızlatan unutulmaz şarkılar. Onun kaleminden dökülen her kelime tam bir duygu patlaması. Ve onun yazdığı şarkıları söylemeyen de kalmadı gerçekten. Sezen Aksu'lar, Ajda Pekkanlar, Tarkanlar, Nilüferler, Nükhet Durular, Zerrin Özerler, hepsi ama hepsi Aysel Gürel'in sözleriyle, Aysel Gürel'in yazdığı şarkılarla sahnede devleştiler. Bugün de doğum gününde onu saygıyla analım ve en sevilen şarkılarından birini çalalım istiyorum. Şimdi sizleri Aysel Gürel'in kaleminden çıkan Sezen Aksu'nun sesiyle ölümsüzleşen o muhteşem şarkıyla baş başa bırakıyoruz. Haydi gel benimle ol, oturup yıldızlardan bakalım dünyadaki neslimize diyecek Sezen Aksu, sözler Aysel Gürel.